Reha Muhtar'ın falan olduğu, Metin Hoca'nın olduğu bir masa böyle. Renkli, neşeli bir masa. Böyle internetten alıntılar yapmış. Ya sen Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezun musun? Şimdi ön yargı şu. Flash TV'de çalışıyor. Bir de böyle program sunuyor. Aa krodur, maçodur, kültürsüzdür, şudur budur değil. Ben orada benim ülkemin yetiştiremediği insanları gösteriyorum. Ayna tutuyorum.
Hı.
Ayna tutuyorum yani benim ülkemin okutamadığı, eğitemediği, bir yerlere getiremediği onların suçu değil ki.
Sen o yüzden Yalçın abisin zaten canım. Hı hı.
Geçenlerde Anadolu'nun bağrına gittim. Çankırı'ya herkes aç. Bakın gerçek tablo bu. Kız çocukları işte ortaokul dediğimiz bitti artık. İlkokuldan sonra okula gitmiyorlar. Ya evlendirilecek ya işte tarlaya sürülecek, ineğin peşinden dağa çıkacak, bağa çıkacak. Maalesef hala bu böyle devam ediyor. Kimse bana kalkınmışlıktan bahsetmesin o anlamda.
Hı hı.
Tamam, yani sayısal yüksekliği tutturma adına ilkokulun yaşını işte şu kadar seneye çektiğimiz zaman daha fazla sayıda insan okumuş gözükmüyor.
Hı hı.
Kur yasana küçük yaşta çocukların evlenmesine karşı cezayı getir. 18 yaşta küçük yaşta çocukları kaçıranlara cezayı getir gibi uygulamalar yap. Şimdi böylece ben tanışma programda şunu söyledim. Öyle bir yere geldi ki Okan şeyleri okurken notları, ya sen dedi gazetenin hafta sonuna eklerini evine sokmuyor musun? Evet sokmuyorum. Çünkü kadın pazarlıyorlar dedim. Ve bir örnek verdim.
Oo.
Bakın aynen cümlem bu. Hala da arkasında duruyorum. Şimdi benim programa bakıp da aa böyle mi yapıyorlarmış? Senin Etiler'in Nişantaşı'nın daha adisini yapıyor. Şimdi böyle bakarsak. Bir fotoğraf, bu anlattığım olay gerçek. Küpürü elimde. Bir manken kızımız arabaya yaslanmış, poz vermiş. Demiş ki sevgilim satın aldı
Arabayı mı kendisi?
arabayı.
Ha, anladım.
Arabayı
Dolayısıyla o zaten oraya geleceğim. Ben de dedim ki ya, yani şimdi genel evde çalışan kadının yaptığı işin bir adı var. Ben o mankenin bu açıklamasıyla yaptığı işe bir isim bulamadım dedim. Stüdyo koptu. İlk reklam arasında da biz Okan'la helalleştik.
İşte ondan sonra da ben de bir laf söylemiştim. Kadınlar hürriyetini böyle kaybediyor.
Aynen öyle.
Aynen böyle.
Aynen.
Sen eğer hayatında o arabayı kendin satın almıyorsan, sana bir adam da araba satın almışsa ve sen bunu kabul etmişsen zaten kork da yağ da yiyeceksin.
O arabanın ruhsatından hiçbir farkın yok.
Şimdi Cemil Bey.
Doğru diyorsunuz.
Çünkü ücret ödeniyor.
Cemil Bey, Anadolu'da Kaan'ı, İstanbul'da araba yani.
Hayatında çok önemli bir şey. Kadınlar hayatında maalesef kadınlarımız kolay bir yaşam için, kolay bir yaşam dedikleri esasında çok zor bir yaşam. Yani çoğu kadınımız 4 tane 5 tane kıymetli taş dediğimiz, aslında taş, adını biz kıymetli koymuşuz.
Aynen öyle.
Marka için, böyle bir araba için ya da anlamsız yerlerde yemek yemek için, yaşamlarında görünmek için kendilerinden bu kadar özveride bulunuyorlar. Şimdi bu özverilerde bulunan kadınların kendi paralarıyla bunları yapmadıkları sürece
Türkiye'de kadın hareketinden de bahsediyorum.
Şimdi abi yapanlar var. Yani kızlarımız okuyacak, ekonomik özgürlüklerini eline alacaklar.
Ya sen sosyal mesaj verirken bir dakika zaten veriyorsun her gün.
Hayır ama şunu da söyleyeyim.
Ya şu Shakespeare'i söyle bana, Hamlet'i söyle.
Şuna gel. Peki şimdi bizim böyle tanıştığımız sürü. Sonra bir gün ben ara ara Okan Bayülgen'le dostumuz, arkadaşımız gelirse zaten Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümünden ben mezunum.
Maşallah <laughs> kısa künyeye bak.
Evet. Evet şimdi senelerce Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştım, Hürriyet'te çalıştım, Milliyet'te çalıştım. 9 ayrı belgeselim yurt dışındaki büyük kanallarda yayınlandı benim.
Maşallah.
Spiegel TV'de, Focus TV'de, bir yeni yerde yayınlandı.
Ve geldiğin son nokta Hamlet mi?
Şimdi hayır şu. Bir gün telefon geldi, dediler ki ya Star Wars Türkiye diye bir şey çekeceğiz dedik.
Ha?
Gittim ben de şimdi. Evet. Star Wars Türkiye. Acayip. Erol Günaydın oynuyor, ben varım, Okan Bayülgen var, Aziz var, Enes var.
Bu şey mi, bir film mi yoksa bir dizi mi?
Film, film, film.
Bir film.
Ve yeşil çuha önünde çekiyoruz tabii çünkü bundan sonra bilgisayar kurgusu yapılacak. Bildiğin cediler falan. Biz de akil heyetiyiz. O gün Bedük de oynuyor falan böyle bu ekibin içinde. İşte bir kadın bir erkekteki o benim çok beğendiğim kızımız oynuyor. Böyle bir espri.
Demet Evgar. Hı. Hı.
Ondan sonra. Oradan bir başladı böyle. Sonra geçenlerde işte Süheyl Behzat Uygur gene Okan Bayülgen aracılığıyla Reyhan Hanım aradı. Yalçın bir görüşelim. Gittik oturduk konuştuk. Ya biz böyle böyle bir şey yapacağız. Doğaçlama tiyatro.
Ya senin orada harikulade şeyin var ya.
Ben zaten akademiden tiyatro eğitimim var. Ve içimde ukde kalmıştır. Yani ben çok ciddi bir iş yapıyorum. Çünkü senelerce hep gazetecilik, politika muhabirliği, Ankara. Hayatım mecliste geçti benim. Yani 16-17 sene politika muhabirliğiyle geçti. Biraz böyle dışa çıkayım istiyorum. Hep kenarlarda yaşarım. Ben evde şimdi ay eyvallah işte.
İyi de pijamanla çıktın abi dışarı. <laughs> Yani.
Sonra gittik. Şimdi şeyi bekliyorlar. Ya Yalçın abi böyle bir şey teklif etsek ne der acaba gibi. Ben onu sezdim bakışlarından. Ne oynayacağız söyleyin dedim. Yani sonuçta ben rol keseceksem burada. Bir de Nejat Uygur gibi bir hocanın çocuklarıyla, Behzat Uygur'un da bu arada çok selamları var. Onu da iletmiş olayım, üzerimde kalmasın.
Aleykümselam. Alacağız onları.
Ve ilk bölüm işte bir şey yaptık. Sonra pijama giydik, çizgili pijama. Ben onların şimdi konsept olarak alt kat komşusuyum. Bunlar ikisi azıyorlar, cozuyorlar. Ben ikide bir de yukarı çıkıyorum, basıyorum. <laughs> Şimdi espri de şu. Bir önce bir benim bir de bebeklik halim var, onu görmez. Bir de şimdi arkadaşlar da var. 30 yaş beni yaşlandırdılar. Dün bana bir makyaj yapıldı. Hep beraber yaşlandık. Hep beraber çocuk olduk. Son olarak da ben bunların hepsini öldürüyorum ve sahnede Hamlet olarak çıkıyorum.
Verin şu fotoğrafları bir görelim ya.
Ve finalde ben varım diyorum. Bu inanılmaz görüntüler de çarşamba günü, önümüzdeki çarşamba günü saat 22.45'te TV8'de yayınlanacak.
Sen bayağı bir hani bildiğin artık tiyatro oyuncusu oldun.
Bu arada filmde oynadım ben. Zeynep, tabii Zeynep Ustaoğulları'nın çektiği Araf festivallerde gösterilecek.
Arap.
Gişe filmi değil ama sinemalarda oynayacak. Orada da çok iyi bir rol vardı.
Peki ya yani içindeki aha bu yaşlanmış halin mi?
Onu da canlandırdık. İşte bu. Bu yaşlanmış halimin.
Abi sen 30 sene sonra da ayarın kralını vermeye devam edeceksin. Yani aksaçlı akil adam olarak.
Bunlar da bu arada ilk kez yayınlanıyor. Dün akşam Twitter'ı karıştırdı bu. 13 bin küsür falan şey yaptı. <laughs> İzlenme oranı verdi.
Evet efendim, Yalçın Çakır'ın 30 sene sonraki halini Allah uzun ömür versin. Yaklaşık olarak böyle olacak ve yine laf yetiştirecek.
Ama Hamlet nasıldı abi?
Hamlet tam Hamlet olmuş yani.
Aa, hayalimdeki Hamlet
Müthiş değil mi? Ya ben de
Shakespeare.
o benim.
ilk kez göreceğim. Bir verme şansımız var mı? Dikkatli bakamadım bile yani.
Hamlet'i bir kere daha verebilir miyiz arkadaşlar lütfen?
Bir Cemil Bey'den de yorum istiyorum bu arada.
İşte Yalçın Çakır'ın. Evet ya.
Biraz Osmanlı kebapçıları gibi.
Hayır, Osmanlı kebapçı.
Bir döner kebapçı şeyi var.
Hayır, öyle bir şey var da benim hoşuma giden ne biliyor musunuz? İşte ben sanatçıyı öyle seviyorum.
Yani hayatında tek bir mühür yemiş ve o mühürü taşımak mecburiyetinde kalan insanlara karşı hep tepkim var. Siz bir yazar olabilirsiniz, bir gazeteci olabilirsiniz. Ama bunların hepsi sanatı kapsıyor.
Hı hı.
Bir gün bu bir filmde oynamayacağınız, oyuncu olmayacağınız ya da yarın bir gün resim yapmayacağınız anlamına gelmez. Yaşamınızda bütün bunları yapabiliyorsanız ve bütün bunları da yaparak bir hayat bitiriyorsanız, işte o hayatı siz yaşıyorsunuz
Cemil Bey, içinizdeki çocuğu öldürmeyeceksiniz.
O güzel bir hayattır değil mi?
Öldürmeyeceksiniz ve yapacaksınız.
Bakın.
Mesela benim bu sene defilelerim var.
Hı hı.
Bir de Guinness kabul etti. Dün imzalandı Guinness'te.
Rekorlar.
Ekim ayında en uzun podyumda Ankara'da defilem olacak. Yani Guinness rekorunu kıracağım.
İnşallah. Ne kadar, kaç metre uzunluğu?
Yerini daha açıklamıyoruz. En uzun podyum.
3 günde bitiyor.
Bugüne kadar yapılmış tam 300 mankenli bir defilem olacak.
Maşallah.
Şimdi hayatımda mesela bu beni çok heyecanlandırıyor. Kitabımı yazıyorum, çok heyecanlandırıyor. Bir de bir senaryo yazıyorum. Çünkü bu sene veya da önümüzdeki sene sağlık olursa tek kişilik bir oyun oynamak istiyorum. Ama ben
<laughs>
Haydi.
oyunu oynarken tiyatrocu değilim.
Sağlık konusunda.
Ancak ben kendimi oynayabilirim. Onun için doğduğumdan bugüne kadar ki alay edilen, kendinle alay edilen Cemil'i oynayabilirim. Tek kişilik oyunumda.
Bunu mu yapacaksınız?
Ama hayatımda Cemil'in hakikisini görsünler bir de oynarken. Çünkü bir sürü şeyde kendileri yargıladılar, kendileri süslediler ama Cemil'in ağzından biraz evvel söylediğim gibi kurdeleyi duymadılar.
Evet.